Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Anadolu Blokları serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yapacağız arkadaşlar. Ee, hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buraya e, İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yapacağız. E, diğer bölümde de dördüncü bölümde de e, şuraya Kız Kulesi'ni yapacağız arkadaşlar. E, bu seri bilmeyenler için Türkiye'deki tarihi yapıları ve tarihi eserleri yapıyorum arkadaşlar. E, buraya da köprüyü yapacağım, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü. Şu ilerleyen dördüncü bölümde de yani e, Kız Kulesi'ni şuraya yapacağım. E, tek başıma yaptığım için e, bir de video çok uzun olmaması için küçük yapıyorum yani. E, burası Anıtkabir, burası e, meşhur Galata Kulesi. Yapamadık ama neyse. E, buraya güzel köprü yapacağım. E, diğer videoda, beşinci videoda istediğiniz şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, hazırsanız videoya geçelim. Evet, geldik arkadaşlar.
Allah Allah. Oğlum yeter lan habere buradasınız ya.
Evet e, arkadaşlar, ilk baş video e, köprüye başlamadan önce şu ilk baş bir suları ben bir koyayım hızlıca. Şöyle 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 hızlı hızlı hızlı. Evet, bu arada e, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Lan çekil lan, Allah Allah. Al devene git. Lümbük. E, dediğim gibi videoyu beğenmeyi beğenebilirsin arkadaşlar. E, yorumlara da yazabilirsin işte şu, şuraya şunu yap işte. İstediğin tarih yerler varsa yaparız. Dertli dertli. Hadi hızlı hızlı ya. Muy muy muy.
Benim adım dertlidir. Çalışırım gece gündüz. Bu bir çekil, çekil çekil. Onun adı dertlidir. Hızlandırıyorum buraları.
Evet, geldik arkadaşlar. Ee, şimdi e, şeyi yaptık buraya. E, Marmara Denizi'ni. Allah Allah lan, nasıl Marmara Denizi lan bu, yemin ederim Çin malı Marmara Denizi. E, şimdi şöyle e, kulenin şeylerini yapalım burada ilk baş bir ay ayaklarını, sonra da yol şeyini yaparız. Şimdi hocam şuradan versek kulenin şeyini, ayaklarını. Şimdi deniz şurada olsa. E, fazla da büyük yapmayacağım çünkü şuraya da kız kulesi yapacağımız için. Şimdi hocam e, bundan yapsak no, nasıl olur? Bundan şöyle şuradan başlayalım. Hadi başla dertli. Kule nasıldı lan? Evet, geldik arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle altını şunla bir şuraya bir şey yapalım. Ee, kulenin şeylerini kalması için o direklerini. Şimdi hocam hadi dertli hızlı şöyle. Kule taşını bundan yapacağım. Şimdi burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört olsun hocam. Şimdi şöyle versek üç
Fıtı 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 fıtı.
Evet geldik arkadaşlar, e, altını koyduk. Şimdi hocam benim şuradan şöyle şunu hızlıca bir yapmam lazım. Şunu hızlı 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 hızlı. Aynen iki, ikili yapalım aynen, da, güvenilir olsun. Şimdi şunu şöyle kaldıralım. Tamamdır. Şimdi yol e, şuradan başlasın. Aynen. Aynen burası yolun şeyi. Buraya asfaltları atarız. Aynen bak. Burası asfalt arkadaşlar, unutmayın. Burası asfalttır. Oraya yaparız. Baş kulenin şeyini yapalım. Şimdi şuraya bir şuradan bir H yapacağız. Aynen. Lan çekil lan. Allah Allah. Köprü yapıyoruz burada. Senin şeyini mi dinleyeceğiz ya? Dümbük. Bir saniye. Şuradan şöyle. He, ne diyorsunuz? Oldu gibi ha. Hani ne diyorsunuz lan? He kule he oldu gibi ha. Dur. Şuraya şuraya da yapalım. Ama bunu çok çok şeyden yanlış yanlış yerden yaptık bunu. Bur buradan kaç tane verdik? İki mi? Tamam. Şuradan şöyle verecektik dertli. Evet geldik arkadaşlar. Ee, şimdi H'nin şu alt şeyini de yapalım şu, şuraya. Aynen. Aynen şunu da şöyle bir yapalım. Evet e, yaptık arkadaşlar. E, şimdi şöyle e, bunu şuradan verirsek, şöyle verirsek, şuradan da şunu verirsek, bir saniye. Aynen. Tamamdır. Şimdi yolun bir şeyini yaptık. E, biz e, hızlıca bir şunu bir yapalım. Şu yolları gelelim.
A few moments later.
Evet geldik arkadaşlar. Ee, köprümüz en son böyle gözüktü. Yani köprünün yarısı oldu yani, baya güzel olacak. Ee, şimdi de şu merdivenlerle köprünün zincirlerini şey yapalım arkadaşlar. Ee, hızlıca şunu koyacağız. Şimdi bunu buraya koyacağız. Lan öyle değil. Şöyle. Şimdi şöyle aynen. Şunu en azından aşağıdan kırarız. En son kırarız arkadaşlar. Oluyor ha. Şimdi bu, biz bunu en aşağıya kadar bunu götüreceğiz arkadaşlar. Ulan aynı yerden koymayalım. Aynen bunu böyle koyalım. Yetişmeyecek. Ulan dertli, ulan dertli yapıyorsun yine ha şovunu. Dertli yine şovunu yapıyor arkadaşlar. Helal olsun. Ba- başardı lan.
Evet geldik. Ee, şimdi ise buraları, ama öyle değil hocam. He, bize böyle vereceksin. Şu altına. Oğlum çok iyi oluyor lan. Aynen altına. Bu zincirleri vereceksin. Heh, şimdi de şuradan ver. Evet arkadaşlar, e, köprümüzü yan tarafında yaptık zincirleri. E, ben şurada yapıp geliyorum. Evet geldim arkadaşlar, e, köprünün şu yarısını yaptım. Şu, şurasını baya güzel oldu yani arkadaşlar. E, benim hoşuma gitti. E, şimdi şuranın yolunu tamamlayalım. Şu, şu direğin şurasını yapalım. Ortasını yapalım. Sonra köprümüzü süsleyelim. Sonra videomuzu yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Şunları hızlıca koyalım dertli. Koy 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 koy.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet, e, şunu söyleyeyim yollara kapa koyarken yani video serisi bayağı iyi gidiyor yani Anadolu blokları benim çok hoşuma gitti yani üçüncü bölüm olmama rağmen bayağı eğleniyorum yani, güzel bir seri oluyor. Yani ben bunu uzatırım yani, eğer size beğeniyorsanız yorumlar yazabilirsiniz. Benim bayağı iyi hoşuma gidiyor yani, güzel oluyor. Anıtkabir, Galata Kulesi, bu köprü yani Kız Kulesi, ilerleyen dönemlerde başka şeyler, Çanakkale şehitliğini yapabilirim belki diğer videolarda. Bayağı güzel oluyor yani. Tabii Noob Dertli birazcık mimarlığı değişik şey yapıyor ama en azından güzel yapıyor. Benzetiyorum yani arkadaşlar. Lan ne kadar zor anasını satayım. Tek başımıza yapıyoruz ya anasını satayım ya. Yok ya anasını satayım yanımıza bir şey. Allah dertlinin yanına bir insan. Yok ki. Evet <laughs> yaptım arkadaşlar. Ee, ben bir şu şuranın aynısını zincirin şu arkaya da yapayım. Sonra şu ortaya da yaparım. Sonra geliyorum arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi köprünün direklerini diktik. Baya güzel oldu arkadaşlar. Yani benim baya hoşuma gitti. Ee, şimdi ise işin en zor kısmına geldik. Orta, ortadaki şeyleri, zincirleri nasıl yapacağız bilmiyorum. Ee, şimdi hocam şuradan başlasak şunla. Şimdi yine, yine aynı mantık. Aynen yine aynı mantık. Hiç bozmadan şöyle. Ee, ortaya geldikten sonra birazcık düz gidecek. Diğer taraftan yükselecek yani. Onu çok iyi ayarlamamız lazım. Şimdi şöyle. Fazla daha aşağıdan gitmemesi gerekiyor. Hocam bu bu iyidir. Tamam. Oha ya, yetmedi işte ya. Hay anasını. İşte burada zorlanacağız arkadaşlar. Burada birazcık köprüyü bozabiliriz. Neyse. Dertli, dertli bir şeyler yapabilir. Şunu hızlıca koyup gelelim.
Evet, geldik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet Köprüsünü yaptık İstanbul'daki. Ee, çok güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Hatta şöyle bir göstereyim. Ee, tabii şuraları yapacağız şimdi, süslemeleri. Yani benim bayağı hoşuma gitti. Yani gerçeğine yakın birebir olmasa da en azından benzettik arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Ee, şimdi hazırsanız şu yünlerle şunları yapalım. Sonra şu bağlama yerlerini yapalım. Sonra da videomu sonlandıralım. Ee, bunu birazcık büyüteceğim şurayı. Şuraya da Kız Kulesi'ni yapacağım diğer videoda. Hazırsanız şunları bir katalım. Yol çizgilerini. Lan bu yağmur da kaç bölüm beni peşimi bırakmıyor her, her oyunda ya. Ulan G T A'da bırakmıyor, burada bırakmıyor. Allah Allah. Ee, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Köprümüz böyle oldu. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. İşte yolu buradan giriyoruz. Buradan çık çık devam ediyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, benim hoşuma gitti. Baya güzel oldu yani arkadaşlar. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz na- nasıl olduğunu. Ee, benim dediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir seri arkadaşlar. Uf, şu manzaraya bak lan. Güzel bir seri oluyor arkadaşlar cidden. Ee, benim dediklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Noob dertli.